1828-1829 Osmanlı-Rus Savaşı. Mora'daki gelişmeler üzerine Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'ne müdahale ettiler. İngiltere, Fransa ve Rusya Osmanlı Devleti'nin Yunanistan'a bağımsızlık vermesini istediler. Bu durum Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmaktı. Osmanlı Devleti bu durumu reddetti. İngiltere, Fransa Osmanlı donanmasını Navarin'de yaktılar. Bu olay tarihe Navarin olayı diye geçti. Osmanlı Devleti'nin tazminat istemesine karşılık Fransa Mora'yı, İngiltere ise İskenderiye'yi işgal etti. Rusya da buna karşılık Osmanlı Devleti'ne savaş açtı. Osmanlı Devleti Rusya'ya karşı yenildi. Barış istemek zorunda kaldı ve Edirne Antlaşması imzalandı 1829. Rusya ve Avrupalı devletlerin baskısı üzerine Osmanlı Devleti Yunanistan'ın bağımsızlığını kabul etti. Yunanistan bağımsız olarak Sırbistan'a özerklik verilecek, muhtariyet verilecek, iç işlerinde serbest olacak. Eflak ve Boğdan'a imtiyaz verilecek. Rusya'ya savaş tazminatı verilecek ve Rus ticaret gemileri boğazlardan serbestçe geçilebilecek dendi. Edirne Antlaşması'nı şu şekilde yorumlayabiliriz. İlk kez Edirne Antlaşması ile bir milliyetçilik isyanı başarıya ulaşmış ve Yunanistan bağımsız olmuştur. Yunanistan'ın bağımsızlığı devletin parçalanma sürecini hızlandırmıştır. Osmanlı Devleti'nin Rus Savaşı'nı kaybetmesinde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmış olması, bir süre önce 1826 Vakayı Hayriye Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması etkili olmuştur. Mora'nın kaybedilmesi Mehmet Ali Paşa'nın isyanına ortam hazırlamıştır. Osmanlı Devleti bu sıkıntılı dönemleri yaşarken bir taraftan Yunanistan'ın bağımsızlığını kazanması, bir taraftan Rusya'ya karşı, Avrupalı devletlere karşı mücadelenin kaybedilmesi, Fransa'da bu sırada Cezayir'i işgal etmiştir 1830 yılında. Cezayir, Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak parçasıdır. Cezayir'in kaybedilmesiyle birlikte Fas ile olan ilişkiler kesilmiştir, kopmuştur. Mora isyanını bastıran Mehmet Ali Paşa Osmanlı Devleti'ne karşı isyan etti. Mehmet Ali Paşa'nın isyanının sebeplerini inceleyecek olursak, Fransa'nın desteğiyle güçlü ordu kuran Mehmet Ali Paşa'nın Mısır'da bağımsız bir devlet gibi davranması, Mora isyanını bastıran Mehmet Ali Paşa'ya Mora valiliğinin verilmemesi, buna karşılık Osmanlı Devleti'nden başka valilikler, Girit Valiliği, oğlu İbrahim Paşa'ya Suriye, Cidde Valiliğini istemesi, Mehmet Ali Paşa'nın oğlu İbrahim Paşa Osmanlı ordusunu Belen Savaşları'nda ve Konya önlerinde yenmiş. Osmanlı Devleti Mehmet Ali Paşa'ya karşı Rusya'nın yardım teklifini kabul etmek zorunda kalmış. Rus donanmasının Boğazlara gelmesi üzerine İngiltere ve Fransa Mehmet Ali Paşa ile Osmanlı Devleti'nin arasını bulmuş. 1833 yılında Kütahya Antlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmaya göre Mehmet Ali Paşa'ya Mısır Girit Valiliğine ek olarak Suriye Valiliği verilecek. Oğlu İbrahim Paşa'ya da Cidde Valiliğine ek olarak Adana Valiliği verilecek denmiştir. Osmanlı Devleti'nin Rus yardımını istemesi ve Rus donanmasının Boğazlara gelmesi Mehmet Ali Paşa sorunu bir iç mesele iken artık bundan sonra Mısır meselesi uluslararası bir sorun haline gelmiştir. Bir taraftan Rusya'nın müdahale ettiği, bir taraftan da İngiltere ve Fransa'nın işe karıştığı bir uluslararası sorun haline gelmiştir. Avrupalı devletlerin araya girmesiyle 1833 yılında imzalanan Kütahya Antlaşması'ndan ne Osmanlı Devleti ne de Mehmet Ali Paşa memnun olmadı. Mehmet Ali Paşa bir valisiyle oturup masada bu şekilde bir anlaşma imzalaması Osmanlı Devleti'ni memnun etmedi. Mehmet Ali Paşa da Osmanlı ordularını yenip İstanbul'a doğru yürümek, Osmanlı Devleti'ni sona erdirmek düşüncesindeydi ki böyle bir tehlikeli durum karşısında devrin hükümdarı 2. Mahmud Rusya'nın teklifiyle Hünkar İskelesi Antlaşması'nı 1833 yılında imzaladı ve yapılan bu ittifaka göre, Rusya ile yapılan Hünkar İskelesi ittifakına göre, anlaşmasına göre Osmanlı Devleti saldırıya uğrarsa Rusya askeri yardımda bulunacak. Bu askerin donanmanın masrafını Osmanlı Devleti ödeyecek. Rusya saldırıya uğrarsa Osmanlı Devleti Rusya lehine boğazları kapatacak ancak askeri yardımda bulunmayacak. Buraya bir not düşelim. Hünkar İskelesi Antlaşması ile boğazlar sorunu başlamıştır. Neden diyecek olursak bu sorunun cevabına neden başlamıştır diye soracak olursak, çünkü Rusya'nın boğazlara bir donanma göndermesi, buraya yerleşmesi Avrupalı devletlerin İngiltere ve Fransa'nın menfaat ve çıkarlarına ters durumda olacaktır ki bundan sonra boğazların sorun haline gelmesine ve hatta boğazlar üzerinde Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarını kaybetmesine neden olacaktır. Anlaşma süresi 8 yıl olacaktır. Yani anlaşma 1841 yılında bitecektir. Bunları şu şekilde yorumlayabiliriz. Bir daha, Hünkar İskelesi Antlaşması Osmanlı Devleti'nin boğazlar üzerindeki egemenlik haklarını tek başına kullandığı son anlaşmadır. Yani 1841'den sonra artık Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerin müdahalesiyle boğazlar üzerinde egemenlik hakkı kullanamayacaktır. Rusya'nın Karadeniz'deki güvenliği artarken İngiltere ve Fransa'nın çıkarları tehlikeye düşmüş.
Kütahya Antlaşması'ndan memnun olmayan Osmanlı Devleti ile Mehmet Ali Paşa arasında Nizip'te yapılan savaşı Mehmet Ali Paşa kazandı. 1839 yılında bir kez daha savaş oldu. Bu problemlerden kurtulmak isteyen Osmanlı Devleti İngiltere'nin desteğini alabilmek için Balta Limanı Ticaret Antlaşması'nı imzaladı. 1838. Osmanlı Devleti'nin ekonomisi için son derece tehlikeli, Osmanlı Devleti'nin ekonomisinin çökmesine etki eden bir ticaret anlaşmasıdır. Balta Limanı Ticaret Antlaşması. Bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Bu yapılan yeni gümrük düzenlemesi ile yerli tüccarların yabancılarla rekabet edememeleri, ticari hayattan çekilmeleri sonucu ortaya çıkmıştır. Yani bunu şu şekilde özetleyebiliriz. 1838 Balta Limanı Ticaret Antlaşması'yla Türk tüccarları %10 civarında vergi verirken İngiliz yabancı tüccarlar %3 vergi vermişlerdir. Bu durum Türk tüccarların İngiliz tüccarlarla, yabancı tüccarlarla rekabet edememelerine neden olmuştur. Ekonomimizin çökmesine, dışa bağlı bir ekonominin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Rusya'nın Osmanlı Devleti'ne yardım etmesini engellemek isteyen İngiltere, Mısır meselesinin kesin olarak çözümünü kabul edebilmek için Londra'da bir toplantı düzenlediler. Londra Konferansı ile Mehmet Ali Paşa'yı da çağırdılar buraya. Bu toplantıya Mehmet Ali Paşa'nın yanında İngiltere, Rusya, Prusya, Avusturya, Osmanlı Devleti katıldı. Her ne kadar Mehmet Ali Paşa bu toplantıya katılmak istemediyse de burada Londra Protokolü Anlaşması adıyla bir anlaşma imzalandı. Mısır Osmanlı Devleti'ne bağlı kalacak fakat yönetim Mehmet Ali Paşa'nın oğullarına bırakılacak denmiştir. Yani bir hidivlik yönetimi ortaya çıktı. Mehmet Ali Paşa Suriye, Adana, Cidde, Girit ve Osmanlı Devleti donanmasını Osmanlı Devleti'ne geri verecek. Bu valilikleri geri verecek. Mehmet Ali Paşa yılda Osmanlı Devleti'ne 80 bin altın vergi verecektir şeklinde kararlar Avrupalı devletlerin desteğiyle kabul ettirildi. Böylece Mısır meselesi Avrupalı devletlerin desteğiyle sona ermiş oldu. 1833 yılında Hünkar İskelesi Antlaşması ile Rusya ile imzalanan protokol 1841'de sona erdi ve Avrupalı devletler hemen müdahale edip boğazlarla ilgili Londra Boğazlar Sözleşmesi adıyla uluslararası bir protokol imzalattılar Osmanlı Devleti'ne. Bu anlaşmaya İngiltere, Fransa, Rusya, Prusya, Avusturya ve Osmanlı Devleti imza attı. Bu anlaşmayla artık Boğazların geleceğiyle ilgili kararları Avrupalı devletler verecek. Boğazlar Osmanlı hakimiyetinde kalacak ancak boğazların geleceğiyle ilgili kararı Avrupalı devletler verecek. Boğazlar barış döneminde ticaret gemilerine açık, savaş gemilerine kapalı olacak. Buraya şöyle birkaç not düşebiliriz. Bu anlaşmayla Rusya, Hünkar İskelesi Anlaşması'yla elde ettiği boğazlar üzerindeki üstünlüğü kaybetti. Boğazlar uluslararası bir statüye kavuştu. Bu anlaşmadan en karlı çıkan İngiltere oldu. Osmanlı Devleti boğazlar üzerindeki mutlak egemenlik hakkını kaybetti diyebiliriz. 1853-56 yıllarında Rusya ile Osmanlı Devleti Kırım Savaşı'nı yaptı. Rusya'nın 1851 yılında İngiltere'ye Osmanlı Devleti'ni paylaşma teklifi sundu. İngiltere tarafından bu teklif reddedildi. Rus elçisi Prens Mençikov İngiltere hükümetine artık Osmanlı Devleti hasta bir adamdır, Osmanlı Devleti'ni paylaşalım dedi. Ancak İngiltere kendi menfaat ve çıkarlarını dikkate alarak Rusya'nın bu isteğini reddetti. Bunun üzerine Prens Mençikov Osmanlı Devleti'ne özellikle Hünkar İskelesi Anlaşması'na benzer bir anlaşmanın yeniden tekrarlanması, yapılması, kutsal yerler sorunu, kutsal yerlerin yönetiminin Ruslara verilmesi gibi baskılar yaptı. Tabi Osmanlı Devleti bu istekleri reddedince bunun üzerine Osmanlı Devleti ile Rusya arasında savaş çıktı. Ruslar Sinop'ta bir baskınla Osmanlı donanmasını imha etti, yaktılar. Tabii ki bu olayla birlikte savaşın başlaması sonrasında Avrupalı devletlerden İngiltere, İtalya şehirlerinden Piemonte, Fransa, Osmanlı Devleti'ne askeri yardımda bulunacaklarını belirttiler. Donanma bulunacaklarını belirttiler. Yine Avrupa devletlerinden Avusturya ve Prusya ise karadan destekte bulunacaklarını belirterek Rusya'ya karşı Osmanlı Devleti Avrupalı devletleri yanına almış oldu ve Avrupalı devletlerin desteği sağlanarak savaşa girildi. Ve Rusya bu savaşta yenildi. Bu savaş sonrasında 1856 yılında Paris Antlaşması imzalandı.
Paris Antlaşması'na imza atan devletler İngiltere, Fransa, Piemonte, Rusya, Prusya, Avusturya, Osmanlı Devleti imzaladılar. Bu anlaşmaya göre Karadeniz tarafsız bölge olacak. Burada Osmanlı Devleti ve Rusya donanma ve tersane bulundurmayacak dendi. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Osmanlı Devleti bu savaştan galip geldiği halde donanma bulundurmayacak maddesi uygulanarak savaşta mağlup devlet muamelesi görmüştür. Rusya'ya mağlup devlet olarak Karadeniz'de donanma bulundurmayacaksın dendiği halde aynı madde Osmanlı Devleti'nde uygulanmıştır. Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılacak ve toprak bütünlüğü Avrupa devletlerinin garantisi altında olacak. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Böylece Avrupa devletler hukukundan Osmanlı Devleti faydalanacak ve Rusya karşısında toprak bütünlüğü korunmuş olacak. Osmanlı Devleti'nin kendi topraklarını koruyamayacak kadar güçsüz olduğu ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Osmanlı Devleti ve Rusya savaşta işgal ettiği yerlerden geri çekilecek. Eflak ve Boğdan'a muhtariyet verilecek. Boğazların statüsü Londra 1841 Boğazlar Sözleşmesi'ne göre olacak. Tuna Nehri'nin yönetimi bir komisyona bırakılacak ve ticaret gemilerine açık olacak. Avrupa devletleri Osmanlı Devleti'nin yapacağı ıslahatlara karışmayacak. Paris Konferansı esnasında Osmanlı Devleti ıslahat fermanını hazırlayarak konferansa sunmuştur. Osmanlı Devleti'nin amacı Avrupalı devletlerin desteğini sürdürmek, iç işlerine karışılmasını önlemektir. Rusya, Küçük Kaynarca ve Edirne Antlaşmalarıyla elde ettiği Osmanlı Devleti'ndeki üstünlükleri, Balkan toprakları üzerindeki üstünlükleri kaybetmişlerdir. Osmanlı Devleti ilk kez Kırım Savaşı sırasında Abdülmecit zamanında 1854 yılında İngiltere'den İnkıraz adı altında borç para almıştır. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Islahat Fermanı'nın anlaşma metninde yer alması Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasına zemin hazırlamıştır. Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerin desteğini almak, iç işlerimize karışmasını engellemek amacıyla böyle bir çalışma yapmıştır. Ancak Avrupalıların iç işlerimize karışmasına zemin hazırlamıştır. Paris Antlaşması Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda denge politikası uygulayarak Avrupalı devletlerin çıkar çatışmalarından yararlanarak imzaladığı en iyi anlaşmadır. Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'ne desteği 1870 yılına kadar sürdü. Almanya'nın ve İtalya'nın siyasi birliğini kurmasından sonra Avrupa siyasetine yöneldiler ve Rusya'yı yalnız bıraktılar. Rusya önce Karadeniz'in tarafsızlığını tanımadığını bildirdi. Sonra Balkanlarda Slav ırkından olan milletleri kendi etrafında birleşmek için yeni bir politikayla harekete geçti. Panislavizm politikasıyla harekete geçti. Rusya'nın bu kışkırtmaları sonrasında Hersek'te, Bosna'da, Bulgaristan ve Sırbistan'da isyanlar çıktı. Avrupalı devletler Fransa, İtalya, İngiltere, Avusturya, Almanya yeni bir Osmanlı-Rus savaşını engellemek için İstanbul Konferansı'nı 1876'da İstanbul'da topladılar. Konferans kararları Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyetini zedeleyici nitelikteydi. Özellikle Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsızlık istiyorlardı. Osmanlı Devleti bu teklifleri kabul etmedi. Konferans sırasında Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek amacıyla birinci meşrutiyeti ilan etti. Yeni bir anayasal düzenleme yaptı. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruyabilmek için kanun esası ilan etti. Bunun üzerine Rusya, siz bizim isteklerimizi engellemek istiyorsunuz diyerek Osmanlı Devleti'ne savaş açtılar. Ruslar doğuda Kars, Ardahan ve Erzurum'a kadar işgal ettiler. Ancak Osmanlı Devleti Aziziye tabyalarında Rusya'yı zar zor durdurdu. Balkanlar ise Gazi Osman Paşa Rusları Plevne'de bir süre durdurduysa de daha sonra esir düştü. Ruslar İstanbul önlerine kadar, Çatalca'ya kadar ilerlediler. İngiltere ve Rusya'nın Avusturya'nın araya girmesiyle Osmanlı Devleti ile Rusya arasında Ayastefanos Anlaşması imzalandı. Bu anlaşmaya göre 1. Büyük Bulgaristan Krallığı kurulacak. 2. Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olacak. 3. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecek. 4. Kars, Ardahan, Batum, Artvin, Doğu Bayezid Rusya'ya verilecek. Bu anlaşma ile Rusya Osmanlı Devleti karşısında çok güçlenmiştir. Özellikle Rusya himayesinde kurulan Büyük Bulgaristan, İngiltere ve Avusturya'nın Akdeniz'deki çıkarlarını tehdit ediyordu. Bu nedenle İngiltere, Fransa, Avusturya Ayastefanos Anlaşması'nın uygulanmasına karşı çıktılar. Dediler ki bu anlaşma uygulanamaz. Ve 1878 yılında Berlin Anlaşması'yla yeniden durumu değerlendirdiler. Masanın üzerine yatırdılar. Özellikle Almanya'nın öncülüğünde böyle bir anlaşma imzalandı. Rusya bu devletlere karşı savaşı göze alamadı ve Rusya'ya 1878 Berlin şartlarını kabul ettirdiler. Bu yenilenen 1878 Berlin Anlaşması'na göre Bulgaristan 3'e ayrılacak. Yani Rusya'nın menfaatleri engelleniyordu burada, sıcak denizlere inme menfaatlerini. Ve Bulgar Prensliği Osmanlı Devleti'ne bağlı olacak. Doğu Beyazıt Osmanlı Devleti'ne geri verilecek. Osmanlı Devleti'nin savaş tazminatı artırılacak.
Ayastefanos Antlaşması ve Bern Antlaşması'nı karşılaştırarak şu notları iletebiliriz. Ayastefanos Antlaşması'ndaki diğer maddeler değiştirilmemiş, aynen Bern Antlaşması'nda yer almıştır. Rusya ilk kez Bern Antlaşması ile Anadolu'dan toprak kazanmıştır. Kars, Ardahan, Batum Rusya'nın eline geçmiştir, Doğu Beyazıt. Ermeni meselesi ilk kez uluslararası bir sorun haline gelmiştir. Ermenilerin koruyucusu önce Rusya sonra Avrupalı devletler olmuştur. Bern Antlaşması Osmanlı Devleti ile Alman yakınlaşmasının başlamasına neden olmuştur. Osmanlı Devleti'nin toprak kaybı dağılması hız kazanmıştır. Bern Antlaşması'nda birçok millet bağımsızlıklarını aynı anda kazanmıştır. Sırbistan, Karadağ, Romanya. Ayastefanos Antlaşması yürürlüğe girmemiş, uygulanamamıştır. Bu yönüyle Sevr Antlaşması ile benzerlik göstermektedir. Kıbrıs, Berlin Antlaşması'nın imzalanması şartıyla karşılığında geçici bir üs olarak İngiltere'ye verilmiş ancak İngiltere buradan bir daha çıkmayacaktır. İngiltere'nin şark politikası Osmanlı Devleti'nin aleyhine değişmiştir. Artık Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korumaktan vazgeçmiştir İngiltere. Bir harita üzerinde bundan sonra Osmanlı Devleti'nin dağılma sürecini hızlı bir şekilde 1878, 1880 bundan sonra dağılma sürecini bir gözden geçirecek olursak, Mısır toprakları İngilizler tarafından işgal edilecektir 1882'de ve Cezayir'den sonra Tunus toprakları 1881'de işgal edilecektir 1881-82'de ve arkasından yine Ayastefanos Antlaşması ile Avusturya geçici bir üs olarak Bosna Hersek topraklarını Osmanlı Devleti'nden alacak. Bu topraklar Avusturya'nın hakimiyetine geçecektir. Ve bir süre sonra 1911'de İtalya Trablusgarp topraklarına saldıracaktır. Menfaat ve çıkarlarını korumak amacıyla bu topraklar Osmanlı Devleti'nden elinden çıkacaktır. Ve Balkan devletleri bir süre sonra Osmanlı Devleti'ne saldıracak. Bir süre önce Osmanlı Devleti'nden kopan Sırbistan, Karadağ ve Romanya, Osmanlı Devleti'nin Trakya topraklarına kadar olan toprakları ellerine geçirecekler. Ve Balkan Savaşları sonrasında Osmanlı Devleti büyük kayıplara uğrayacaktır. Ve Balkan Savaşları biter bitmez Birinci Dünya Savaşı çıkacak ve özellikle başta İngiltere olmak üzere Fransa, Osmanlı Devleti'nin toprakları üzerinde menfaat ve çıkarları gereği planlar yapacaklardır. Ve Birinci Dünya Savaşı sonrasında Özellikle Irak topraklarının tamamını İngilizler hakimiyeti altına almaya çalışacaklar. Suriye topraklarını Fransızlar hakimiyeti altına almaya çalışacaklar. Ve böylece Osmanlı Devleti bu toprakları kaybederek, dağılarak yıkılma sürecini tamamlayacaktır. Sevgili arkadaşlar, bundan sonraki anlatacağımız olayları 20. yüzyılda Osmanlı Devleti adıyla İnkılap tarihi konuları altında inceleyeceğiz. Birinci Dünya Savaşı ve daha sonraki gelişmeleri, Kurtuluş Savaşı gelişmelerini. Şimdi 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin ıslahatlarını bir sonraki derste göreceğiz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere ıslahatları incelerken hepinize iyi çalışmalar diliyorum.